Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, benim tuhafıma giden bir olayı size dilim döndüğünce bilgim doğrultusunda değinmeye çalışacağım. Malumunuz ülkemizde gün geçtikçe araç sayısı artmakta ve bunun paralelinde otopark sorunları gün yüzüne çıkmakta. Ki bizim mahallede de aynı bu şekilde devam etmekte arkadaşlar. Ve milletin de, ki bizim de öyle, iki tane üç tane aracı olunca otomatikman park yeri bulmak gerçekten güçleşiyor. Ve arkadaşlar e, ben şunu anlamıyorum. Sokakta bile, ki kapı önü değil bir şey değil, sokakta veya da merdiven önü değil, sokakta bile araçları park ettiğim yerde, örneğin mesela benim şu anda içinde bulunduğum, yeni almış olduğum Renault yirmi bir Manager, arkamda Megane var mesela, iki bin dört Megane'ım var. Adamlar özellikle ki Allah'ın sokağı, yani sokağı, araçların silgecini kaldırmak nedir? Hangi akla hizmettir? Ben bunu anlamıyorum. Dün örneğin Manager'ın silgecini kaldırmışlar. Bugün Megane'ın silgecini kaldırmışlar. Yani ne an, yani ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Yani tutup da ki biz burada otuz iki yıldan beri aynı yerde oturuyoruz arkadaşlar. Bakın otuz iki yıldan beri aynı yerde oturuyoruz ki e, dediğim gibi de merdiven önü olsun veyahut da kapı önü olsun, burayı park etmezken bu araçların silgeçlerinin kaldırılması, aynaların oynanması veyahut da araçların daha kötüsü çizilmesi nedir yani? Yazık diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Kaldı ki bu sokak kimsenin değil. Hele ki bakın bizim mevcut olduğumuz sokak buradan iki grup, buradan da iki grup, yani dört grubun evleri bu sokağa bağlı. Yani e, altı bin sekiz yüz kırk ikiye bağlı. Ama gel gelelim bir sokak dar olduğundan dolayı arkadaşlar oradaki vatandaşlar da geliyor buraya koyuyor. Ki biz bunlara bile laf etmezken otuz iki yıldan beri oturduğumuz yerde araçların silgeçlerinin oynanması ne kadar etiktir? Ben bir şey demiyorum. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.